Müşavirlik.
Hı hı.
Bunda on yedi tane kitap yazdım gençlerle ilgili. on yedincisi geçen hafta yayınlandı. İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun, sağ olun. Ee, ve benim yanımda bugüne kadar kırk iki tane stajyer çalıştı. İlk söylediğim şeydir. Büyük işler küçük işlerin birikmesiyle meydana gelir. Şu buradan alınıp buraya konulacaksa bunu zamanında koy. Bunu yarına bıraktığın zaman üzerine bir şey daha gelir. Üzerine bir şey daha gelir. Üzerine bir şey daha gelir. Ondan sonra altından kalkılamaz haline gelir. Bakın şunun ismi ne?
Kalem.
Hayır. Başka bir isim daha var. Tükenmez.
Tükenmez kalem. Evet.
Tükenmez kalem. Ama bu kalem şu anda yazmıyor.
Evet.
Yalancı. Çünkü tükendi.
Evet.
İsmi tükenmez kalem ama artık yazmıyor. Tükendi. Yani miadı bitti.
Evet.
Evet. Bu da zamanında işlevini yerine getirdi. Zamanında çok cümleler yazdı ama artık şu anda yazmıyor. İsmi tükenmez olmasına rağmen tükendi. Ömrümüz de böyle. İsmi tükenmez, bitmez gibi gözükse de yani bugün bu tükenmez kalemde tükeneverecek. O yüzden buna lütfen biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ömrümüz henüz yerindeyken, henüz daha nefes alabiliyorken, henüz daha vaktimiz varken zamanı iyi değerlendirmek gerekir. Ama ve lakin her şeyi de sınırında bırakmak gerekir. Şu nedir?
Lastik.
Evet, bir lastik. Ne kadar güzel esniyor değil mi? Ne kadar güzel esniyor. Nereye kadar esner? Kopacağı yere kadar değil mi? Bunun şu anda ölçüsünü ben biliyorum. Hissedebiliyorum. Biraz daha çeksem kopacak. İşte buraya kadar getirin, ondan sonra bırakın. İlişkilerinizi kopartmayın. Herkes de böyle. Yani gerilebilir. Her konuda böyle. Sağlık, aile, arkadaşlık, e, okul, her ne derseniz deyin bu lastiğin, basit lastiğe. Gerin ama kopartmayın. Çünkü koptuktan sonra geri dönüşüyor. Ama eğer kopartmazsanız esner tekrar döner. Esner tekrar döner. Ve siz bunu yıllarca kullanmaya devam edersiniz. Ama bir kere koparttınız mı artık o bir daha mümkün değil, düzelmez. O yüzden hayatımızda bu esnekliği sağlamaya çalışalım. Doğru materyallerle doğru e, sonuçlara ulaşmaya çalışalım. Yanlış e, materyaller, yanlış yöntemler bizi asla doğru sonuca götürmez. Bakın benim mükemmel bir telefon